Lan bu niye açıyordu? Yine aynı videoyu seçtim arkadaşlar. Hani şu kadar bir şey. Direkt bunu yaptım çünkü o hazırdaymış. <laughs> İşlensin bir abi. Ona da buradan da bakalım. Sonra videoyu da bitirelim. Tık, hem iki videoyu birden atacağım şimdi. Dört video atmış olacağım bugün. Güzel. Bugün ona abone kasmışımdır abi. Biraz yediydi. Şimdi şöyle direkt attım. Direkt attım abi. Ayrıntı eklemekte herkes açık. Konum belli değil. Kitleyi seçelim arkadaşlar. Yok, kitle gereksiz. Video sesini remix olarak değerlendir. Ücretli tanım etiketi ekle. Evet, para almak için. Tüm yorumları incelemek için beklet. Tüm yorumları izin versin arkadaşlar. Tüm izin verdim. Buradan da short videosu olanı yükle arkadaşlar.
Ayılmak namına kahve yapmayı
Arkadaşlar telif yemeden. Şimdi e, bizim buradan kanalıma girelim. Kanala girdikten sonra short dedik ve bekliyoruz. Şurada bir video yükleniyor ve üç, iki, bir, sıfır yük. Şöyle video short. Ana sayfa short diyoruz. Şöyle buradan bir çıkalım. YouTube'a yine girelim arkadaşlar. YouTube'a girdim. Telif yememem lazım inşallah. Telif yemem. Video bölümüne yüklensin. Video bölümüne yüklenmedi. Short'a mı yükleniyor? Aynen, short'a yüklendi. Bu. İsmi yok tabii ki arkadaşlar. Cender abi. Buradan da bir izleyelim. İnşallah full yok olmuştur. Full full abi full. yirmi yedi saniyelik koydum. Q bir headshot. Buradan bir kere gösterse öldürmüştüm ama keşke iyi ki öldürmemişim. Ve burada efsane ya, tamam. Tamam, bu kadar. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.